Günaydınlar efendim. Türkiye'nin bağımsız ve en geniş perspektifli ekonomi yayınına hoş geldiniz. Ben Hakan Akış, kanalın yapımcısı ve yayıncısıyım. Önümde gördüğünüz grafikte iki farklı tabloyu görüyoruz. Bir tarafta OpenAI yani ChatGPT'ye yatırım yapan şirketler, diğer taraftaysa Google'ın yatırım yaptığı şirketler ve birlikte bir korelasyon içerisinde hareket ederlerken Ekim ayının sonlarına doğru tabloda değişim oldu. Google'un yatırım yaptığı şirketler yukarı doğru yükselmeye devam ediyor ancak OpenAI'ye yatırım yapan şirketler aşağı doğru gitmeye başlıyor. Özellikle SoftBank sadece bir ay içerisinde %40'tan fazla bir düşüş yaşadı. Microsoft, Nvidia, burada tablonun değiştiğini görüyoruz. Öte yandan Google'ın geliştirdiği TPU'larla beraber piyasada şimdi ulan acaba Nvidia'ya ödenen bu pahalı GPU paraları boşa mı gidiyor sorusu başladı. Hem daha fazla enerji tüketen, hem daha fazla su ihtiyacı içeren ve daha da pahalı olan Nvidia GPU'ları yerine Google'ın Broadcom'la ürettiği TPU'lar daha başarılı olabilir mi sorusunu piyasa sormaya başladı. Bu noktada sizin de sormanız gereken şey şu. Ben zaten aylardır anlatıyorum Nvidia ile alakalı. Kanalı takip edenler benim Nvidia ile ilgili düşüncelerimi biliyorlardı. Özellikle Ekim ayından itibaren başlayan bu değişimle birlikte şu ana kadar bildiklerinizi unutup sıfırdan başlamanız gerektiğine dair önemli bir sinyal. Bu nedenle bundan sonra yatırım yaparken önceki 2 yılı unutun. Lütfen, çünkü tablo artık değişti. Eğer ki bu değişen tabloda yatırım prensiplerinizi güncelleyemezseniz alışkanlıklarınız nedeniyle büyük zararlar yazabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ve Kara Cuma'nın da artık son 2 günündeyiz. İlgilenenler mesajlarını atabilirler diyelim ve yayınımıza başlayalım. Fed'in faiz indirimleri beklentisi, piyasadaki iyimserlik ve tüm bunlarla beraber altının yükselişi. Yeniden 4151 dolar seviyesindeyiz. Henüz kesinleşmiş bir şey yok. Beklemeye devam ediyoruz. Altından onay sinyali gelirse yeniden alım yapacağımızı bir kez daha söylüyorum. Henüz daha böyle bir onay yok. Gümüş de tekrardan 54 seviyesine varmak üzere 52.84'teyiz. Dün 53'ü de gördük. Burada da bekleyiş sürecinin devam ettiğini söyleyebilirim.
Platin dün asıl yükselenlerden biriydi ve bu yükselişi bugün de devam ettiriyordu. Bakalım devamı gelecek mi? Paladyum henüz daha yükselişe katılamazken bakırda da dün büyük bir yükseliş vardı. Dediğim gibi beklentiler Fed'in faiz indirimi yönünde, piyasadaki iyimserlik inanılmaz yüksek seviyelerde. Kimse işsizliğin patlamış olmasıyla şu anda ilgilenmiyor. İlgilenilen tek şey Fed'in faiz indirimi. Tabii insanların farkında olmadığı, daha doğrusu yatırımcıların farkında olmadığı, belki de unuttuğu bir şey var. Covid döneminde de Fed Aralık ayında bir anda faiz indirimi yapmıştı. Daha sonra Covid olayı patlamıştı. Şimdi tabii burada o tür olaylara girmeyeceğim ama aslında tamamen belli bir senaryonun uygulanan plan adımlarıydı. Fed'in faiz indirimlerinin ardından Amerikan borsaları 45 gün içerisinde %30'dan fazla düştü. Faiz indirimine rağmen bu düşüşler yaşandı. Kısacası faiz indirimi evet kısa vadede iyi işler getirebilir ama bütün beklentiyi buna göre belirlerseniz tabloda negatif görünüm oluşabilir. O nedenle yatırım prensibinizi Fed'e göre değil grafiklere doğru göre vermeniz daha doğru olacaktır. Petroldeki zayıf görünüm devam ederken doğalgazda dün açıklanan rezerv raporlarıyla beraber yeniden 4.50 doların üstünde şu anda tepe dönemi yapmaya devam ettiğini düşünüyorum. Borsa İstanbul'da Cuma günü VİOP'un son günü ve buraya doğru giderken, yarına doğru giderken satmaya devam ediyorlar. Her yerde satış var. Yani öyle bir satış dalgası ki yükseliş potansiyeline sahip olan şirketlerde bile acayip düşüşler görmeye devam ediyoruz. Ve bu satışlar bütün şirketlerin geneline yayılmış durumda. Endekse odaklanırsanız büyük tabloyu kaçırırsınız. Neden? Çünkü bankalar nedeniyle endeks güçlü kalıyor olsa bile burada Borsa İstanbul'un genelinde büyük satışlar olduğunu görüyoruz. Ve bu nedenle de biz de yeni alım yapmadan önce onay sürecini beklemeye devam ediyoruz. Çünkü şu anda likidite bölgesindeki satışlar artmaya devam ediyor ve dün de şunu söyledim. Alfa portföy için yeni aday sayısı çok sınırlı. Önemli bir değişim olmayana dek haftalık kapanışı beklemek en doğrusu olacaktır. Ve biz de haftalık kapanışı bekleyeceğiz. Bakalım Borsa İstanbul'da yeni bir alım fırsatı gelecek mi? Bu onay süreci yaşanmadan yeni alımlar yapmak burada özellikle bazı hisselerde zararı arttıracaktır. Çünkü siz dibi bulmaya çalışıyorsunuzdur ama dip henüz daha gelmemiş gibi görünüyor. Ve tabloda da oldukça karamsar bir şekilde halen daha satış dalgasındayız. Tabii karamsar dediğim aslında endeksi BIST 100'e bakarsanız karamsar bir tablo yok. Sadece likidite bölgesinden reddedildiğini görüyoruz. Ama şirket özelinde bakarsanız son bir ayda gerçekten %30'lar, %40'lar, %50'lere varan satışlar gördük. Bu nedenle zaten alfa portföydeki şirketlerin sayısı bir anda 3'e indi ve kar realizasyonları yaparak şirketleri azalttık. Hatta bugün o şirketlerden birinin analizini sizlerle de web sitesinde paylaşacağım. İki tane alfa portföy şirketini aktaracağım. Neden sattık, neden aldık yorumlarını da orada sizlere aktaracağım. Şimdi düşüş devam ederken bir şirket vardı. Ruzy Madencilik. Ne demiştik? Maksimum hedef yerinin 16 lira 69 kuruş olduğunu sizlere aktarmıştım. Oraya geldiği zaman bakın sorgusuz sualsiz satarsanız tehlikelerden uzaklaşmış olursunuz. Ne olmuş? Gelmiş ve resmen kayaya çarpar gibi geri dönmüş. Bir kez daha denemiş, çift tepe yapmış ve bir kez daha satış baskısıyla şimdi başladığı yere geri dönüyor. Alım fırsatı var mı? Yok. Neden yok? Ne kadar düşeceğine dair bir fikrim yok ve burada beklemeye devam etmek zorundayız yeni alımlar yapmadan önce. Selçuk Ecza Deposu ne yazık ki ayı piyasasına girdi. Bakın uzun vadede ne demiştim? Üst bant, alt bant. Normal şartlar altında buraya geldiğinde satıyorsunuz, buraya geldiğinde, buraya geldiğinde alıyorsunuz. Ama ne oldu? Buraya geldi, aldınız, yukarı gitti, geri döndü. Ve tekrardan geldi, kırdı, olay bitti. Bakın sorgulamıyorsunuz artık, iş bitmiştir. Bu bir düşüş trendi onaylandı ve bu saatten sonra artık Selçuk Ecza'nın nereye kadar ineceğini takip etmek gerekir. O nedenle zaten hep aynı şeyi söylüyorum. Şirketleri alırken biz de Selçuk Ecza'yı iki defa alım listesine almıştık. Birini burada, birini ise burada alım listesine girmişti ve ikisinde de rally gelmişti. Fakat böyle aşağı doğru giderken kurnazlık yapıp da işte bu buradan döner, işte bu çok ucuzladı diye olaylara girerseniz gördüğünüz gibi satış baskısı altında ezilerek para kaybetmeye devam edersiniz. Konya Kağıt yine bahsettiğimiz şirketlerden biriydi. Acaba kırılım geliyor mu demiştik. Nitekim kırılım da gelmişti ama ne oldu? Borsa İstanbul'da satışların, daha doğrusu satıcıların tamamen kontrolü ele geçirmesinin ardından burada şirkette büyük bir satış dalgası başladı ve ne kadar düştü diye soruyorsanız 18'den buraya %30'luk bir düşüş yaptığını görüyoruz Konya Kağıt'ın. Görünüm negatif. EYG Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi bakın ilk alım listesine girdiğinde iyi bir potansiyel olduğunu söylemiştim. %33'lük bir rallinin muhtemel senaryo olabileceğini aktarmıştım. Nitekim ne oldu? Çok daha büyük bir rally geldi ama grafik yalan söylemez. Trend çizgisi yalan söylemez. Daha önceki döndüğü yerden muhtemelen dönecekti. Biraz daha üstüne çıktı fakat oradan reddedildi. Şu anda bir alım fırsatı var mı? Yok. Yani düşüyor. Zaten sektör zayıf.
Bu nedenle de sektörel zayıflama sonrasında pozisyon alsanız bile, şirketin potansiyeli yüksek olsa bile sektör zayıf olunca şirket de zayıf kalacaktır. Ve burada da tam olarak bu tabloyu görüyoruz. O nedenle işlem için bir neden göremiyorum EYG gayrimenkul yatırımda. Bera Holding yine yükseliş trendi devam eden iyi şirketlerden biriydi. Yükseliş trendi devam ederken burada pozisyon almak her zaman riskin en aza minimize indirilmesi anlamına gelirdi. Fakat ne oldu? Burada yükseliş trendi bozuldu ve aşağı doğru salınım başladı. Bu salınım daha nereye kadar devam eder sorusunun cevabını aramayın. Bakın aramayın yani. Dibinin geldiğini emin olun grafik size bir noktada söyleyecektir. O nedenle kurnazlık yapıp burası dip, şurası dip, acaba burası mı dip diye deneme yanılma yöntemine girerseniz kumara dönmüş olur borsadaki işlemleriniz. Amerika'da gelen veriler sonrasında büyük bir yükseliş devam etti. Şükran günü nedeniyle bugün Amerikan borsaları tatil ve tatil haftasında da zaten analiz raporunda da yazmıştım. %70 olasılıkla Amerikan borsaları daha yüksekte kapatıyor. Fakat burada tekrardan dikkatinizi çekmek istediğim bazı konular var. Paranın nereden çıkıp nereye gittiğini artık takip edemeyeceğiz. Çünkü neyi görüyoruz? Özellikle büyük yükseliş yaşamış Google gibi şirketlerde veya büyük yükseliş yaşamış sağlık teknoloji şirketlerinde para çıkışı oldu. Bu para nereye gitti? Kar realizasyonu sonrasında teknoloji şirketlerine ve bankalara doğru aktı. Neden? Bankalar özellikle burada faiz indirimi döngüsünden faydalanacak diye. Ama şunu unutmayın. Bakın, eğer ki iyi bir noktadan shortlayamadım diye üzülüyorsanız, yani normal şartlar altında, çünkü shortta para kazanabilmeniz için en iyi yerde short'a girmeniz lazım. Eğer ki short'ta kazanamadım diye üzülüyorsanız emin olun önümüzdeki haftalar çok iyi fırsatlar sunmaya devam edecek. Takip edebilenler için. Ve Amerikan borsalarında da 6800'ün kritik seviye olduğunu dün söylemiştim. Ya Herro ya Merro. Burası kol oldu. Kurumsalların alım yapacağı yerdi. Nitekim burayı geçtikten sonra alımlar bir anda hızlandı ve nereye ulaştık? 6850'ye. Şimdi bekleme modundayız. Bugün vadeli işlemler devam ediyor. Nötr bir görünüm var. Şükran günü nedeniyle büyük hareketler olma ihtimali düşük. Yarın da zaten yarım gün işlem olacak. Kısacası isteyenler bu haftayı kapatıp yoluna devam edebilir. Nasdaq'ta da yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Yeniden 25.000'in üzerindeyiz. Ve gelelim Google'a. Bakın Google'la alakalı burada yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Her ne kadar uzunca bir süre yanılmış olsam bile daha sonraki yükselişi anlayıp bilançoyu da okuduktan sonra Google'un yükselişini onaylayanlardan biriydim. Teknik olarak söylüyorum.
Ancak ve ancak maksimum yere ulaştık. Evet, TPU'lar çok iyi. Evet, Google'a Warren Buffett'e yatırım yaptı. Evet, şirketin nakit akışı çok güçlü. Ama bir noktada da teknik analiz bize lan hani ne oluyor diye sorması lazım. Google'ın 8. ayındayız. 8 aydır üst üste yükseliyor. Muhtemelen bu ayda yüksekte kapattıktan sonra 9. aya geçecek ve orada tablo değişecektir. Bu noktada risk ve getiri anlamında Google'da artık bir şey görmüyorum. Bu nedenle de yapabilecek en doğru şey kar satışı yapmak diye düşünüyorum. Şimdi bundan yaklaşık bir ay önce borsada, Amerikan borsalarında rotasyon olabileceğini söylemiş ve Macy'yi alım listesine almıştım. Nitekim şirket o günden beridir burada almıştık. %30 yükseldi ve önemli bir kırılım daha yapmak üzere. Bunu neden anlatıyorum? Rotasyonun ne kadar güçlü olduğunu gösterebilmek için. Aşırı derecede ucuzlamış olan ve nakit akışı güçlü olan şirketlere para akmaya devam ederken pahalı olup nakit akışı zayıf, borç yükü fazla olan şirketlerden para çıkmaya devam ediyor. Böylesine dönemlerde dikkat edilmesi gereken en önemli konu şirketlerdir. Endeks değil, şirketler. O nedenle şirketlere odaklanmaya devam edelim lütfen. Şimdi Abercrombie, bu da yine ağır bir satış dalgasının mağduru şirketlerden biriydi. 140 dolarlardan hatta 200 dolarlardan nereye düşmüştü? 60 dolara kadar inmişti Abercrombie. Bu önemli bir üretici, kendi uygulaması var. Uygulamada çok çok fazla satış yaptığını biliyoruz. Her ne kadar resesyonda olsa bile Amerikan halkı burada bu şirkette potansiyel olabilir. Kısa vadeli işlemler için söylüyorum. 104'ü tekrardan test edebilir ama bu bir ayı piyasasından çıkışın işareti değildir. Uzun vadede takip edilmesi gerektiği anlamına gelir. Burada bir potansiyel ucuzcu insanlar için olduğunu söyleyebiliriz. Ve gelelim siber güvenliğin önemli şirketlerinden birine, Zscaler'a. Burada güzel bir, gerçekten şöyle bir çizelim hatta tekrardan, potansiyel vardı ve bu potansiyelle beraber şirketin yukarı doğru patlamasını bekliyordum. Nitekim patlama gerçekleşti. Önce teknoloji endeksindeki satışlar, ardından da bilanço kötü geldi ve bilançonun kötü gelmesiyle beraber bir siber güvenlik şirketi daha darbe aldı. Her ne kadar siber güvenlik şirketlerinin uzun vadede büyük potansiyel taşıdığını düşünmeye devam ediyor olsam bile son gelen bilançolar neticesinde Palo Alto'da, Zscaler'da gelen satışlar sektörel zayıflamaya işaret ediyor. Bu nedenle yeniden alım yapmadan önce beklemek gerekir bu şirketlerde.
Ve son olarak Farming Group, burada zaten Telegram kanalında sık sık bahsetmiştim. Kırılımı tamamladık ve artık yukarı doğru bir sonraki harekete başladığını görüyoruz. 17.75'in de üzerine çıkmasıyla beraber şimdi neredeyiz? Artık tarihi zirvelerdeyiz. Bu noktadan itibaren neresi kaldı? Son olarak 17.83, orayı da aldıktan sonra önünde büyük bir likidite boşluğu olacak şirketin ve burada rahatça hareket etmesi muhtemel senaryo. Son olarak Bitcoin'den bahsedelim. Bakın şimdi Bitcoin 112.000 seviyesindeyken, buralardayken dedim ki çok iyi bir short fırsatı. O zaman ne diyorlardı? Diyorlardı ki ya burada short yapılır mı? Bitcoin uçacak, Bitcoin kaçacak ve gerçekten de söyledikleri kısmen gerçekleşti. Bitcoin uçtu, nereye gitti? 123.000'e. Dedim ki harika bir short fırsatı. Geri geldi, bir kez daha test etti. Dedim ki ya bundan daha iyisini nerede bulabilirsiniz? Geri geldi, bir kez daha gitti. Bu sefer 127'yi gördü. Ve son olarak dedim ki bu bir mükemmel short fırsatı. Şimdi bakın, orada shortlamadınız. Burada shortlamadınız ve son olarak şurada shortlamadınız. Döndü geldi, bir kez daha test etti, yine shortlamadınız. Döndü geldi, bir kez daha geldi, yine shortlamadınız. Geldi geldi geldi, %35 düştü. Aşırı satış bölgesine geldi. Teknik olarak tepki alımlarının oluşma bölgesine ulaştı ve short pozisyona girdiniz. Vallahi söyleyecek bir şeyim yok. Burada tamamen sizin yanlış işlem yapmanızla kaynaklı. Bir kez daha söylüyorum, short pozisyon girecekseniz doğru noktada girmediğiniz takdirde para kazanma ihtimaliniz düşük ve kazansanız bile risk getiri anlamında bir şey elde edemezsiniz. Bu noktada bir kez daha yükseliş geliyor. Yeniden shortlamak için isteyenler için iyi bir fırsat olacak. İzleyenlere teşekkür ederim. Akşam üyelerden talep gelirse saat 9'da üyeler özel canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Telegram grubu herkese açık değil. Kontenjan sınırlı. Burada günlük yorumlar ve haftalık analiz raporları paylaşıyorum. Haftalık alım listesinde kısa ve orta vadeli fırsatlar. Kod adı Alfa portföylerinde Borsa İstanbul ve yurt dışı piyasalarda temeli sağlam, yüksek potansiyelli ve teknik olarak güçlü hisseler var. Güncellemeler haftalık veya aylık olarak yapılır. Hisse seçimleri yalnızca teknik analizde değil, hikaye, bilanço ve momentum bütünlüğü üzerinden yapılıyor. Her hafta üyelerin genel pozisyon eğilimlerini ve piyasa stratejilerini birlikte değerlendiriyoruz. Bu kapalı topluluğun aylık ücreti 1000 TL, ödemeler 3 aylık peşin alınır. İçeride bilgi değil, sistem ve disiplin paylaşılır. Sadece bir Telegram grubum var. Taklitlerden uzak durun.